Ölümsüz aşkım olur musun?
Ölümsüz aşk mı? Sence?
Gözlerimin önünde perde oldu.
Gözlerin gözlerimin önünde.
Nereye baksam seni görüyorum.
Seni görüyorum.
Dilimde senin adını sayıklıyorum.
Sonsuz aşkım.
Aşkım.
Aşk.
Sonsuz aşkım.
Sen.
Sen.
Sen olur musun?
Olur musun?
Böyle delicesine sevmişken, hayallerimde seni süslerken, gözlerin gözlerimi görmüşken,
Gözlerimi görmüşken,
görmüşken,
ölümsüz
aşkım,
ölümsüz aşkım,
ölümsüz aşkım, Sen olur musun?
olur musun?
Ah. Elini tutup da gözlerine
Elini tutup gözlerine baktığım,
seni seviyorum diye haykırdığım son aşkım sen.
Ah,
sen olur musun?
Sen olur musun?
Sen olur musun? Son nefesimde sen derken, sen
Sen derken, yanımda olur musun? Ah, yazdığım en güzel aşk şiirinin kahramanı, canım, sen olur musun?
canım, Sen olur musun?
Sen olur musun?
Sen.
Sen olur musun?